Mercimek çorbası tereyağlı. Burada zerdeçallı makarna. Burada kremalı köri soslu tavuk. Mantarlı. Burada da yanına kış salatası. Tam bir alışveriş merkezlerinde yapılan menü. Bugünkü menüm de böyle arkadaşlar. Bu menülerim hepsi kanalımda var. Kanalıma destek çıkarsanız, abone olursanız orada hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyor Songül Şefiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı cumalar. Bugün cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Bir dahaki çekimde, sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.